Google yapay zeka içeriklerini gerçekten cezalandırıyor mu? Merak etmeyin. Ahrefs bize bu noktada gerçekten ışık tutacak çok iyi bir çalışma yapmış. Tam 600 bin web sayfasını inceleyen bu çalışma Top 20'deki bütün web sayfalarını inceledi ve bize bir korelasyon var mı yok mu yapay zeka içeriklerinde, bununla ilgili bir dönüt verdi. Sonuçlar sizin için şaşırtıcı mı bilmiyorum ama AI kullanımıyla Google sıralamaları arasında neredeyse hiçbir fark yok. Sadece binde 11'lik bir korelasyon bulundu. Bu da veri anlamında hiçbir şey ifade etmiyor. Ama şuna dikkat edin, %86,5'te bahsettiğimiz AI destekli yazılan içerikler. Kesinlikle kesinlikle AI tarafından yazılan içerikler değil. AI tarafından tamamen yazılan içerikler ise nadiren birinci sıralara geliyor. Bu da çalışmanın bir kısmında anlatılıyor. Çünkü Google hala insanı ön plana koyan içeriklere değer vermeye devam ediyor. Kullanıcı deneyimi bu noktada vazgeçilebilecek bir unsur değil Google tarafından. Güncel gelişmelerde Google'ın Haziran 2025 çekirdek güncellemesinde AI ile üretilen içerikler helpful content'e uyduğu sürece sıralamada kalmaya devam ediyor. Hatta hayatımıza yeni yeni girmeye başlamış ve devam eden aioverviews yapay zeka ile üretilen içerikleri de biraz daha fazla alıntılıyor diyebilirim. Sonuç, AI ile üretilen içerikleri kullanmaya devam edin ama lütfen bunu yardımcı olarak kullanın. Sıralamalarınız yükselmeye devam edecek. Bu tarz içerikleri görmeye devam etmek istiyorsanız lütfen like'a basın ya da abone değilseniz takip edin.